Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte lezzetli, sağlıklı ve yapımı çok kolay olan brokoli salatası yapacağız. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tarif için 1 adet brokoli, 2 adet havuç ve biraz sarımsak kullanacağız. Brokolileri yıkayarak parçalara ayırıyoruz. Ardından havuçları doğramaya başlıyoruz. Ardından sarımsakları da doğruyoruz. Tüm malzemeleri geniş bir tencerenin içerisine koyuyoruz. Malzemelerin üzerine dilediğimiz kadar tuz ekliyoruz. Ben yaklaşık 1 tatlı kaşığı tuz kullandım. Yarım su bardağı su ekliyoruz. Tencerenin kapağını kapatıyoruz ve suyunu tamamen çekene kadar pişiriyoruz. Sosu için bir orta boy limonu sıkıyoruz. İçerisine nar ekşisi ekliyoruz. Ve biraz zeytinyağı ekliyoruz. Sosumuzu karıştırıyoruz. Özellikle tarifimizi yaparken sebzeleri haşlamadan kullandık. Suyunu tamamen çektiği için vitamini suyunda kalmayacak ve tamamen ürünlerimizin içinde olacak. Böylelikle yararlı vitaminlerini suyunda bırakmamış oluyoruz. Sebzelerimiz suyunu çekene kadar pişti. Ardından bir servis tabağına alarak üzerine sosunu gezdiriyoruz. Ve artık salatamız servise hazır. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.